Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, domuzcukların evrim mücadelesini oynayacağız. E, inşallah kazanırız. Tamam abi. Burada güzel bir emojimiz var. En sonunda da, e, bu bende var ki neyse. E, hemen başlayalım. üç tane kaybetme hakkımız var. E, eğer video uzun olursa part bir part iki şeklinde yaparım. İnşallah kazanırız. İnşallah üç silahşör destesi gelmez ama adama direkt büyük büyük büyü verdik. Bombacı alayım, destek olsun. Hmm, felaket kulesini. Ya Barzo bir deste gelmesin. Fıçı alacağım. Ben de bol şans deyip. Hmm. Direkt iskelet fıçısıyla başlayabilirim. Adam bir şey çeksin diye elektro büyücü attım. Tamam, o gitti. üçe dört şu an gerideyiz iksir maliyeti olarak. Ama elektro bir kere vurdu. İkinciye mefta. Hmm. Şöyle bombacı artı oklar. Bombacı orada bir şey yapamayacak. Fıçı sallayayım arkaya. Hmm. Adamın fıçıya karşı yapabileceği çok da bir şey yok gibi. beş iksirlik karta kaç iksir harcadık lan. Ortaya doğru çekseydik bir bok yapamazlardı. Tabii benim mallım. Hop, yes. Adam iksire atmasın diye iskelet fıçısını saklıyorum. Abi yanlışlıkla yan tarafa elektro attım. Hmm. Bir ana kule açabilsek çok güzel olacak da. Oha be hayvan. Benim de atak kartı ne var? Fıçıyla mı atak yapayım yarım saat? Atak kartı yok ki. Şuraya bir de goblin olsaydı çok güzel olurdu. Elektroyu direkt dipten değil de buradan basacağım. Oklar o hiç vurmasın. Fıçıyla o kuleyi aldık biz. Oh shit, T V going. Oh shit. Bombacı.
Yes. İskelet fıçısını keşke oraya bırakmasaydım. Daha aslında iyi oldu oraya bırakmam. X C'yi adam şu an altı X zararda. E, şu an füzeyle atıyorum. Buradan adam çevirirse çok kötü olur. Bir tane de şöyle bombacı. Şu an kazan kazanırız inşallah. Yes, tamam aldık. Kesinlikle toksik değilimdir. Bu arada arkadaşlar farkındayım. Şeyler gelmiyor maalesef ki. C E O emojisi bekliyorum. Yaklaşık bir e, doksanıncı günde falanız. Ama şey otuz beşinci günde kadar diyelim, arkadaki çocuk ağlama o e. İnşallah şu çocuğun ağlama sesleri gelmiyordur. Adım Player iki yüz elli dört. Hmm. Bu arada bu kulübe de gelebilirsiniz. Çok güzel bir kulüp. elli deli. Ya oğlum dün ne çok kişi gelmiş lan kulübe. Daha geçen gün, yani geçen gün değil mi? Cidden dün otuz beş kişiydi kulüp. Ne altı tane, neyse. İkinci maçımıza geçelim. Ye-, yeneriz inş. Bu arada üst silahşörlere bayağı değişiklik geldi. Elektro dev mi koç binicim? Elektro dev alalım. Havai fişekçi. Yıldırım. Evrim yine bana gelmedi. Abi kraliyet devi artı elektro dev nedir? Ben niye kraliyet devi attım? Yemin ederim geri zekalıyım. Neyse. Aa, bir de öfke yapıştırsam. Adam bir şey yapacak mı? Arkasına elektro dev yapıştırsam. Hadi be, o kadar da değil. O kadar da değil dedi adam. Ama şuraya bir lumberjack gider. Neden gitmesin? Ben onlara bakmıyorum. Şekerim, bakmıyorum ben onlara. Bizim vurduğumuz hasarın yanında onun vurduğu hasar yani. Ana kule mi? Uf! Ya neyse tamam, zaten canı çok az kaldı şeyin. Vallahi bu ya bizim sonumuz olacak ya da iyi bir şey yapacağız. Yes. Lumberjack, Lumberjack gel buraya. Aa. Almasınlar lan kuleyi. Hayır, onlar da kule aldı. Öf, zenci o e çok vurdu.
Tam hayvan gibi hata çıkmayalım mal gibi. Sonra sonumuz böyle oluyor. Ee, lan benim binam yok. Gece odası niye bastın? Ana kuleye mi oynasam, ikinci kuleye mi oynasam? Şuraya bir avcı. Şuraya bir lumberjack. Şuraya bir havai fişekçi. Şuraya bir öfke. Lan havai fişekçi öfkeye değmedi. Ya yanlış yere bastım. Adam da acaba tahmin mi yaptı yoksa Pekka'sı varmış. Anana avradını. Çok yakından bastım. Yıldırım Pekka'nın canını bile götürmedi. Neyse salalım. Tamam, ilk maçı çok agresif oynadık. Agresif oynamamız lazım da adam bütün ağır kartları, ağır kartları resmen bana vermiş. Hadi be iki yıldız. Hadi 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 hadi. Ah. Hadi lan balıkçıyla ana kule aktivasyonu gelir mi gelir. Hayır, öfke verdim adama. Adama resmen kendi ellerimle dedim ki gel benim kulemi al. Çok kötü yaptım. Adama öfke artı şey verdim. Bu ne oğlum? Cellatı biraz önden mi attık sanki ya? Hmm. Palukçu gel buraya. Ee. <laughs> Arkadan orada kraliyet domuzları atarsam.
Hadi lan. Üç tanesi bir üç tanesi şeye. Yok, hepsi gitti. Aldık mı kuleyi? Kraliyet domuzları altı Mega Knight yaptım lan. Adama Bowler verdik bu arada. Mega Knight vur oraya. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve kulelerimiz neredeyse sıfır hasar. <laughs> Hmm, that's very good, that's very good. Balıkçı sen onu buraya çekersen sana aferin. Çek lan onu. Aferin lan. Diyeceğim de yanlış yere attık. Ben yanlış yere vurdu. Yes, böldük. Çok şükür bu sefer bölündü. Onu ben Ründevi ile onları bir hızlandırayım. Hiç Ründevi oynamam bu arada. Tamam, bu kraliyet domuzlarıyla birlikte atmadan öldü. Yes, easy. Nice. Şok birliği, beş tane şok birliği verdi. Şu an destansı kitaba ne kadar var? Oyunda ne ara bu kadar fazla oldu lan şey. Aga be, eskiden sadece üç tane vardı. Gerçi o üçünü şöyle alsak. Ondan sonra sadece beş tane gelmiş. Ama çok gibi gözüküyor. Hmm. Hmm. Abi hep aynı emojiler geliyor. Delir, delireceğim artık. C ok gel artık. Bu arada eğer bu maçı kazanırsak part birin son videosu olacak. Ee, Alef. Hmm. Bizim şifacı siktir ediş. Oo, üç silahşörler vardı ve büyük büyüm var benim. Üç silahşörler bas abi. Tam da değindik. Üç silahşörün üstüne ama hayır. Kalbim.
Hmm. Çok büyük geliyoruz. Adamda büyük büyü yoktur inşallah. Oh shit. Yes, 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 yes. Vursaydın be kara şövalye. Thanks. Acaba kötü niyetli mi diyor, iyi niyetli mi diyor. Onu da anlayamıyorsun ya. <laughs> S C, S C, S C. Bu arada bizim şeyin de canı çok az kaldı. Kraliyet artı şok birliği arkadan. Yaşlı canlıları domuza dönüştürse nasıl olur? Kontra. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır. Yes, yes, yes. Ya. Lan ben bu öfkeleri cidden çok kötü atıyorum. Oha oğlum. O yavaşlık ne? Tamam abi. Hmm. Ya mecbur slasher'ler basacağım. Kuleyi vermek istemiyorum. Oh shit, oh shit. Dırırı dıt dıt dıt. Şşş. Kardeşim soktum mu? Ağlama lan, soktum mu soktum. Öfkeyi de bas, öfkeyi de bas arkadan. Soktuk mu soktuk. Soktuk. Yes. Aldık, easy, easy, easy win, easy win. Arkadaşlar bu videomuz da bu arada bu kadarlık olsun. Ee, dur şu kutuyu açayım. Aa, kapanış. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Part ikide o zaman görüşmek üzere. Bay bay.